Bul artık.
Al işte başladık üç kişi ya.
Şuraya atla şuraya. Siz gidin oraya. Ben abla üstte bir çıkayım. O benim silahım verdi bu.
Hangisi?
Çift namlulu. Ki bu adam gelir ha.
Yok yok gelmez.
Burada adam var. Burada adam var. Kolay da. İbo, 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 İbo. İbo, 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 İbo. Ben kaçıyorum.
Niye adam mı var?
Kaçıyorum oğlum. Efsane bir bıçak buldum oğlum.
Yapma. Ver onu bana. Loot yapamadım ki.
Nasıl yapamadım lan?
Aa.
Ağır top güllesi. Kanka ağır top güllesi al ha.
O yerim doldu, hemen geliyorum oraya.
Şu soktuğumun şeyini atayım ben. Ben de bir geleyim gemiye. En son birini vurdum ama. Bizim adam gidiyor oğlum, hadi gidelim biz de.
Siz gidin ben gelirim.
Geliyorum ben, senin arkandayım. Buraya adam mı geldi lan?
He ha bunu ver bakayım, o yanarlı dönerli şey var ya. Ananı. Oyunun en güçlü silahlarından biri bende şu an. Bak bu.
Bu oğlum.
Ya bu
Sen bunu gördün mü? Bu elimdeki.
Evet senin elindeki. Ha bu mu?
Bu efsane ve oğlum, sarı bu.
Ha, bu, bunu hiç görmedim.
San- şey açtım da ben sandık açtım. Oo.
Lan ne oluyor? Biri kükrüyor.
Kraken'in orada adam var.
Kraken nerede?
Şurada.
Hadi gidelim oraya. Bizim ne kadar odunumuz var lan? üç yüz on sekiz çok kötü.
Aha.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oluyor?
Oğlum vur.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın. Anasını.
Vurdu beni ya. Vurdu beni ya. Bu bizim salağa bir bak da niye giriyorsun? Adam geldi bu.
Ne adamı, ben gemiye doğru gidiyorum.
Yapacağın işe sokayım senin ben ya. Bizim adam bizim adam sattı oraya. Lan ne oluyor? Bir dakika, şuradan adam mı atıyor? Bir yerden bize adam atıyor. Lan havan toplu. Bunlar havan topluymuş oğlum. Oğlum kötü oldu ya. Ya bu adamdaki tahtaları aldım. Tahtamız var mı?
üç yüz on sekiz de çok az.
O çok kötü oğlum.
Bize nereden sıkıyorlar?
Havan toplu da o.
Ha ne tarafta?
Şurada.
Tamam az döndürün gemiyi, vurayım onu.
Kanka vurma. Aa. Aha deniyorlar zaten.
Vuramayız ki öyle, imkanı yok. Ananı.
Al işte.
Oo hesa attım lan adama. Lan vuruyorlar.
Kaçıyorum ben, öleceğim çünkü. Adam geldi. Adam geldi. Adam geldi.
Adam nereye geldi? Has adam gelmiş.
Adam geldi. Bizim adam ne yapıyor? Tıpayı çekecek, tıpayı.
Biz ya ya biz ya.
Irgatı da çekmiş ya salak. Mermi alabilir miyim şuradan? Nasıl lan? Cephane yok. Nasıl? Kanka sen onar buraları.
Has
Gel oğlum hadi.
Destek lazım.
Geldim.
Oha.
Kanka gidemiyoruz ki. Irgatı mı atmış? Irgat mı çekili lan? Irgat çekili ırgat.
Çek, çeksene o zaman. Oo çok kötü batıyoruz.
Irgat çekmiş.
Çok kötü batıyoruz.
Kanka ırgatı çekmen lazım.
Ne ırgatı, aşağı tarafa batıyor. Kanka çok kötü durumdayız.
Irgatı çekmemiş ki salak. Oğlum davam var ya.
Odun bitti. elli tane odun kaldı, onlar da bende.
Benim vardı burada odun. Kanka biraz odun koydum buraya.
Bakayım ne kadar koymuş. Nerede gemi? Aha şurada.
Cephane yok. Aldım ben. Bütün yeşilleri aldım. Şunlara bir tane atabilirsek. Abi atayım şuna.
Tamam vurdu. O mor top attı o.
Adamın attığı şeye bak. Mortop bir boka yaramıyor. Çok kötü kaldık ya. Nasıl batıyoruz oğlum? Aa şunlar girdi birbirlerine. İbo tahta falan bir şeyler aldım. İbo sen çıkma gemiden. Sen gemiden sakın çıkma.
Irgat mı atılmış? Yok atma, atılmamış.
Irgat atmamış da kötü yerdeyiz. Bu ne oğlum? Ben nasıl öldüm? Ben nasıl öldüm? Bizim gemiye atmaya çalışıyor hala şu otistik ya. Aa bunların şeyi bitti. Tahta aldım İbo. İbo tahta aldım İbo.
Aha bir, tamam bu gemi bitti. Bu gemi battı.
İbo gemiye gel İbo. İbo gemiye gel. Ay ananı. Bana bir şey atıyor. Bize şu atıyor ya. Şunu alacağım ben bu arada.
Ne atıyor lan bize o?
Beni vurmasın İbo. Biz nereye gidiyoruz?
E bizim mal nerede? Bizim mal çıkmış.
Biz alacağız oğlum.
İmkanı yok. otuz tahtayla hiçbir şey alamayız.
Ben sürüyorum alana doğru. Kanka çok kötü atıyorlar. Şöyle dursun gemi. Ben şöyle bir deneme yapacağım çünkü.
Aha odun bitti. Çok güzel. Batıyoruz ya şu an.
Alandayız değil mi şu an? Oo.
Alandan değil. Odun bitti. Bir delik var gemide.
Kanka şunların arasına atlayacağım ben. Yapacak hiçbir şey yok çünkü.
Dal dal, başka çaremiz yok.
Sen gemi, geminin kontrolünü alsana. Geminin kontrolünü alsan. Sakın çarpma taşa. Taşa çarpma. Oğlum batıyoruz.
At at topu at. Şuradaki topu at. Topu at. Top top top. Top at top. Dur dur. Ebu, ebu gemiye gidiyorum. Aa ebu gemi, ebu gemi battı. Yanıyor.
Bunlar kalmış. Bu ne var ne yok atacağız artık.
At at. Dalacağız. Başka çaremiz kalmadı.
Evet alacağız.
At at abi yeşil topu at. Yeşil topu.
Daha gelmesin. Gelmedi ki. Biraz daha yakınlaşsın.
Tamam vurdu çok güzel. Ben tıpayı çekiyorum. Oo biz çok kötü batmışız. Sadece tıpayı çekeceğim. Başka çaremiz yok.
Bir de alana gidiyoruz.
Aha. Ben biraz vurdum ayı bu. Gemi çok yanlış yere gidiyor. Kaçma lan. Nasıl kaçıyorsun? Aldım onu, aldım onu. İbo gemi batıyor. İbo, İbo gemi batıyor kanka.
Evet gemi batıyor, evet gemi batıyor. Farkındayım, gemi batıyor. Al işte gittikçe batıyoruz.
Gemi çok kötü yerde. Lan gemi nereye gidiyor?
Adam nerede? Bir yakın mıyız biz Ebu gemiye?
Yakınız yakınız. Oğlum bu maçı alalım, gö atacağım.
<laughs> İmkan yok bu arada. Ah gemi yeri batmış durumda. Sana bir şey diyeyim mi? Tahtamız olsa almıştık maçı.
İbo. Gemi gemi al, gemi al, gemi al. Bana bırak topu. Topu bana bırak. Yeşil yedi, yeşil yedi. Tamam, sıkıntı yok. Çevir gemiyi, gemiyi çevir. Bu ne oğlum? Şurada adam mı var?
Ah gemi battı. Çok güzel.